Tartışmaya açmaya hazırlanıyor. AK Partili 5 milletvekilinden oluşan Yerel Yönetim Çalışma Komisyonu raporu tartışmaları da beraberinde getirdi. Raporda İl Genel Meclisi, ilçe belediyeleri kaldırılsın, kültür, turizm, gençlik, spor, huzur evleri, çocuk esirgeme kurumu gibi birçok hizmet yerel yönetimlere bırakılsın. Her il sadece bir belediye başkanıyla temsil edilsin şeklinde birçok öneri yer alıyor. Stüdyo konuğum Şehir Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ferhat Kentel ve aynı zamanda o öneriyi hazırlayan 5 milletvekilinden birisi olan Nihat Zeybekçi ise AK Parti Denizli Milletvekili kendisi. Telefon attığımızda her ikiniz de hoş geldiniz. Merhabalar efendim.
Hoş bulduk.
Önce isterseniz telefonla başlayalım. Nihat Bey, özellikle bu öneriler dünden beri tartışılmaya başlandı. Sizin komisyon başkanı olduğunuz bu komisyon hazırladığı önerileri. Siz ne diyorsunuz? Genel olarak eyalet sistemini anımsattığı söyleniyor. Ne diyeceksiniz?
Evet, bu öncelikle oradan başlayayım. Öncelikle iyi günler diliyorum efendim, katılımcı hocamıza da selam ve saygılarımı sunuyorum.
İyi günler.
Burada bizim raporumuzda bir kelime dahi eyalet sistemi geçmiyor. Bu çok zorlama bir yorumdur. Böyle bir yorumu asla çıkaramazsınız oradan. Tam tersine şu an sistemimizin, yani yerel yönetimler sistemimizin aksak yönleri dikkate çekilmeye çalışılıyor. Diğer taraftan dikkatinizi çekmeye çalışacağım diğer bir konuda bu AK Parti'nin yerel yönetimleri tartışmaya açma projesi veya öyle bir şey asla ve asla değildir. Bu 5 kişilik bir komisyonu, yani başkanlığını yaptığım komisyonu bağlar. Sadece bizi bağlar. Bu kesinlikle AK Parti'nin görüşü değildir. AK Parti Genel Başkan Yardımcılığının görüşü değildir. Kurulmuş olan, parti tarafından kurulmuş olan 20 civarındaki bir komisyondan birisiyiz biz. Biz hazırladık ve partimize verdik. Ve bu tabii ki erken, yani genel bizim partimizin hiçbir kurulunda, hiçbir otoritesinde tartışılmadan kamuoyuna çıktığı için öncelikle bunun altını çizmek istiyorum ama diğer taraftan da bu rapor bize aittir. Yani şeydeki tartışılmaya açılan bu rapor ana hatlarıyla bu ilçelerin kaldırılması asla söz konusu değildir.
Evet.
İlçeler aynen devam ederek bunlar il meclisinde belediye başkanıyla doğrudan tabii üye olarak temsil edilecek şekilde ilçe belediyeleri daha güçlü hale getirilmektedir. Yani orada önerilen yapı da odur.
Evet.
Sizin açılışta bahsettiğiniz birçok hizmetin yerele verilmesi.
Evet.
Yani merkezden, Ankara'dan, merkezi hükümet tarafından yereldeki hizmetlerin, yerelde yapılacak olan işlerin tanımlanması veya bunların icrai olarak yerine getirilmesi hemen hemen imkansızdır. Bunu artık belki 100-150 seneden beri yerel yönetimler konusunda tecrübeli olan Türkiye bunu gördü artık.
Evet.
Yani bu yürümeyen bir sistem haline çok yavaş yavaş bu hale geldi ve tıkanma noktasına geldi. Bu konu çok sağlıklı bir şekilde tartışılmalı. Bu konu Türkiye'de bilim insanları tarafından, bu konunun uzmanları tarafından ve siyasi partiler tarafından Sağlıklı bir şekilde ön şartları olmadan, ön kabulleri olmadan, hiçbir rezervi olmadan tartışılmalı.
Evet.
Tabii ki bizim raporumuzda da belirttiğimiz ülkemizin hassasiyetlerinin de farkında olunduğu ve bu hassasiyetlerin de sonuna kadar bu raporda da dile getirilmeye çalışıldı.
Evet. Şimdi Nihat Bey, bir soru sormak istiyorum. Özellikle çok önemli bir soru bu. Avrupa Konseyi'nin yerel yönetimler şartı diye bir şey var. Bu şart geçtiğimiz, hatta seçimler öncesinde tartışma konusu olmuştu, gündeme gelmişti. Yerel yönetimler şartına Türkiye'nin getirdiği çekinceler var. Siz önerilerinizde bu çekincelerin kaldırılmasını da içeriyor mu önerileriniz?
Evet. Şimdi Avrupa Yerel Yönetimler Özerklik şartı var. Bu Türkiye'nin altına imza attığı bir şart. Ama Türkiye bu şarta 9 tane çekince koyarak en yüksek çekincesi olan ülke. En yüksek çekincesi olan ülkelerden biri değil bakın. Bir numarayız.
Evet.
Ama diğer taraftan da fark etmediğimiz Türkiye 9 tane çekinceye zamanında buna altına çekince koyarak imzalamış ama sonradan bunların çok büyük bir kısmının düzeltmesini yapmış. Gerek anayasada gerek de yasalarında yaptığı düzenlemelerle bu çekinceler zaten fiilen ortadan kalkmış. Yani herhangi bir geçerliliği yok hale gelmiş. Onun için Türkiye'nin bu konuyu yeniden çalışması lazım. Tabii ki çekincelerin tamamının kalkması en ideal olanı. Ama Türkiye'nin bazı hassasiyetlerini de dünya veya Avrupa'da hiç kimse zaten bunu yadsımıyor.
Evet.
Türkiye'nin bununla ilgili rezervleri olabilir. Bak olmalı demiyorum. Olabilir. Bunlar bilim insanı, tekrar söylüyorum, bilim insanları tarafından, ülkemizin yeterli otoriteleri tarafından ve siyasi partilerimiz tarafından çok iyi tartışılmalı. Ben bu raporun herhangi bir partimizi bağlayıcı bir vasfı olmamasına rağmen vakitsiz bir şekilde ortaya çıkmasından dolayı dün üzülmüştüm hakikaten. Ama bugün gördüğüm şu, seviyeli bir şekilde tartışılma ihtimali ortaya doğdu dünden beri. İnşallah siyasi partilerimiz bu hassasiyette yaklaşır. Çünkü siyasi partiler tartışacak bunu. Bilim insanları tartışacak.
Evet.
Güzel bir sonuç çıkar. Türkiye çok büyük bir adım atmış olur. Bakın bunu rahmetli Özal zamanında ve sonra da defalarca bütün siyasi partiler yerel yönetimler reformlarını dile getirdiler ve Avrupa yerel yönetimler özerklik şartındaki çekinceleri kaldıracağını hemen hemen tüm siyasi partiler söylediler.
Evet.
Orayı yeniden çalışacaklarını söylediler. Bence bir konsensüs sağlanarak ve tüm siyasi partilerin akilleri bir araya gelerek bu konuyu tartışırlarsa biz de bu raporu hazırlayan 5 üye, komisyon başkanı olarak da ben çok mutlu oluruz.
Evet. Evet.
Bu bir AK Parti görüşü değildir. Kesinlikle altını çizerek söylüyorum. Ha, AK Parti'nin tüm söylemlerine aykırı bir şey de yoktur ama tartışılmadığı için söylüyorum. Yani AK Parti çok güçlü bir kurumdur. Kurumda ve kurullarda tartışılmadan ortaya çıkan burada bu raporda sorumluluk sadece ve sadece komisyon başkanı olarak
Evet.
Telefon hattımızda kalın.
Bir bana ait.
Şimdi stüdyoya dönüyoruz. Siz ne diyorsunuz bu şu ana kadar getirilen önerileri? Tabii görmedik. Sadece basında yer alan ve Nihat Bey'in söyledikleri kadarını biliyoruz. Ne diyeceksiniz?
Ya ben bu tartışmayı çok anlamlı buluyorum aslında. Yani Türkiye'de zaten toplumun çeşitli düzeylerde, çeşitli sivil toplum kuruluşları, çeşitli inisiyatifler, yerel sorunları olan bir sürü bölgede bu çok sık gündeme gelen mevzu aslında.
Evet.
Türkiye'nin artık merkezi otoriter bir devlet yapısından çok daha yerinden yönetime, ademi merkeziyete, işte daha yerinde alınan kararlara doğru bir geçiş yapması gerekiyor. Artık bu ihtiyaç olduğu o kadar açık ki yani bu ise bütün ideolojilerden bağımsız olarak da herkesin hissettiği bir şey. Çünkü Ankara'nın hantallığı denen bir şey var. İşte o merkezi devletin bütün en ufak köye, bucağa, bilmem işte beldeye kadar uzanma iradesi diye bir şey var. Bunlardan yavaş yavaş çıkmak gerekiyor ve toplum bunu şimdiye kadar artık yeteri kadar gösterdi bence. Yani bu atıyorum işte bir yerde bir akarsunun üzerine birisi baraj yapacak, bir şey yapacak.
Evet.
Oradaki insanlar karar verir bunu. Ankara'dan birileri bakanlıklardan falan bir takım izin alarak yapılabilecek şeyler değil bu. Benim suyumu eğer engelliyorsanız siz, köyümden akan suyu işte ona bir kelepçe koyuyorsanız benim buna karar vermem lazım. Dolayısıyla bu ihtiyaç anlamında bu tartışmanın Nihat Beylerin yapmış olduğu bu çalışmayı ben çok anlamlı buluyorum. Ve arkasından gelen bunu toplum tarafından, basında, medyada, işte çeşitli kuruluşlar tarafından tartışılması da çok önemli. Ama tabii şöyle bir şey var. Mesela yani o kadar çok ayrıntı var ki, o kadar çok da kesin yargıda bulunamayacağımız o kadar çok mesele var ki. Mesela şimdi Türkiye'de kabaca işte kamu idaresinin örgütlenmesi, il örgütlenmesi var. 60, 80 tane, 81 tane il var. Bu il örgütlenmesi en makul yol mudur örneğin? Yani atıyorum Denizli'de alınan bir karar, işte Uşak'ta yaşayan bir takım insanların hayatını engelliyorsa o zaman Uşak ve Denizli arasında bir tür iletişim olması lazım. O karar beraber alınması lazım belki. Bu işte Avrupa Birliği'nin mesela atıyorum Almanya ve Fransa arasında işte o sınıra yakın bir yerde nükleer santral yapılıyor. Almanya bunu kendi ulusal meselesi diye karar verebilir.
Evet.
Ama Fransa'daki köylüleri de etkileyecek bu sınırın hemen öbür tarafında. Dolayısıyla Fransızlar buna etkili olmak isteyecekler. Benzer bir şey il ölçeğinde düşünün. Denizli'de alınan bir karar beni de ilgilendiriyor. Benim de karara katılmam lazım. Galiba bu tür şeyleri uzun uzun düşünmek lazım. Havza meselesini düşünmek lazım. Bölgenin kültürel özellikleri bakımından düşünmek lazım. Tabii ki aklımıza en başta gelecek meselelerden biri Kürt meselesi.
Evet, şimdi ben de zaten onu soracaktım.
Yani onu bir şekilde insanların orada dilleriyle, ana dilleriyle eğitim, işte tabelalarıyla, yollardaki bir takım isimler, köy isimlerinin değiştirilmesi konusunda valla bu hiç sadece Bingöl'ün, Van'ın falan meselesi değil. Bir yandan daha bölgenin de karar vermesi gereken bir şey.
Evet. Şimdi bu BDP'liler, sözünüzü balla kestim bu arada. BDP'liler özellikle demokratik özerklik şeklinde gündeme taşımışlardı bu konuyu. Yerel yönetimler konusunu geçtiğimiz aylarda çok tartıştık. Peki sizce bu öneriler bu tartışmaların neresinde kalıyor?
Yani şimdi Nihat Beylerin hazırlamış olduğu önerilerde diyeyim. Yani bunda ben de sadece sonuçta gazete, gerçi biraz da eksik ve yanlış bilgiler var.
Evet.
Yani ilçe belediyelerin kaldırılacağına dair ibareler vardı. Nihat Bey düzeltiyor bunu örneğin.
Evet.
Yani böyle bir şey yok diyor. Sadece ilçe belediye başkanlarının.
İsterseniz öncelikle kendisine soralım, ondan sonra size.
İsterseniz ben bir şeyi bitireyim.
Evet.
Yani şu açıdan çok önemli. Eğer siz yerele, ile, belediyeye, yerel ilçeye eğer yetki ve sorumluluk veriyorsanız o zaman bu bütün Türkiye'nin etnik, dilsel, kültürel meselelerine dokunuyor demektir. Yani sırf bu Kürt meselesi de değil. Karadeniz'de alınacak bir takım kararlar. İşte atıyorum yerel kültürel bir takım değerlerin geliştirilmesi, dillerin geliştirilmesi alınacak kararlar sadece Kürt meselesi değil ki. Trakya için de geçerli bu. Pomakça, Boşnakça bilmem ne için de geçerli. Bursa için de geçerli. İşte Bulgaristan göçmenlerin kendi başlarına alacakları belki tarihleriyle ilgili bir takım kararlar veya işte uygulamalar için de geçerli bu. Sadece Kürt meselesi değil. Bütün Türkiye'nin kültürel bütün meselelerine aslında dokunabilecek bir tarafı olduğunu düşünüyorum bunun. Ama bir yandan şöyle bir şey galiba. Yani az önce onu söylemeye çalışıyorum. Burada kesin karar, kesin doğru diye bir şey yok. Bu doğru olabilecek şeye en fazla mümkün olarak geniş katılımla ulaşabiliriz. Yani havza örgütlenmesi mi, il örgütlenmesi mi, işte atıyorum bölge örgütlenmesi mi örneğin. Çevreyi mi ciddiye alacağız, kültürel kökenler, kültürel kimlik meselesini ciddiye alacağız yoksa daha başka bir şey mi ele alacağız?
Evet.
Bütün bunları galiba iç içe taşıyan bir takım uygulamalar olması lazım. Ama mesela bir yandan işte şimdiye kadar yapılan geçtiğimiz dönemlerde bir uygulama 2500 küsür belde vardı örneğin, bunlar 1500'e indi. Yani bir takım beldeler yok edildi.
Evet.
Çünkü daha merkezileşti. O zaman bir dakika, şimdi yerelleşiyor muyuz yoksa merkezleştiriyor muyuz bir şeyleri? Her şey bir takım böyle işte rasyonel bir takım örgütlenmelerle mi olacak? En rasyonel örgütlenme o mudur? Yani ilk beldeleri bir araya toplayan, onları merkezleştiren bir yapı mıdır? Galiba değil. Mümkün olan yerelde, en yerelde karar alma kapasitesini geliştirecek bir şeyler olması lazım. Dolayısıyla beldeleri örneği yok etmek değil. Beldeleri belki çoğaltmak, daha yerel birimlerde karar verilecek, kapasiteyi geliştirecek bir takım yollar aramak lazım herhalde.
Evet. Peki Nihat Bey, size dönelim. Siz ne diyeceksiniz bu konuda?
Şimdi ben hocamın görüşlerine burada katılıyorum. Burada yalnız yanlış bir bilgi var. Henüz beldelerin kaldırılan bir belde yok. Şu anda Türkiye'de 2930 tane belediye var. Büyük şehirler dahil, beldeler dahil. Ama planlanan 13 tane daha ilin de katılımıyla 29 tane büyük şehrin il sınırlarına çıkmasıyla söylediği doğru. O zaman 1500 beldeye iniyor toplam Türkiye'deki belde belediye sayısı. Planlanan, hedeflenen de Türkiye'de belde belediyeleriyle, yani şöyle söyleyeyim, ben tabii bunu söylerken isim vermek de istemeden, çünkü tartışmayı böyle minimize etmek de istemiyorum. Düşünün ki turizm bölgelerinde muhteşem bir yarımadada bir ilçe düşünün. O ilçede ki alanların her birinin çok yüksek rantlarla talan edilebildiği veyahut da hoyratça kullanılabildiği bir bölgeler düşünün. Burada bir belde yetki ve sorumlulukları, inanın bana, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden çok daha güçlü.
Evet.
Evet.
Bunların disiplin edilmesi, bunların efendim biraz önce hocamın dediği gibi bölge bazında karar verilmesi. Yani şöyle söyleyeyim, bir bilmem ne sahilindeki diyelim ki Deniz Kızı kasabası, Deniz Kızı kasabasının alacağı kararlar sadece o kasabayı ilgilendirmiyor, tüm Türkiye'yi ilgilendiriyor.
Toparlayalım isterseniz.
Bu da böyle bir sorumluluklar var.
Evet.
Diğer taraftan şöyle bir şey. Bu konuda yerel yönetimler reformunu eğer sadece ve sadece efendim Kürt sorununa indirgerseniz, kültürel ayrılıklara indirgersek, dil, ana dille indirgersek son derece yanlış olur. Bunlar birer realitedir. Evet, bunlar vardır. Böyle bir yerel yönetimler reformuyla biz bunları kesinlikle çok büyük aşamalar kat edebiliriz, yol alabiliriz ama hedef o değil.
Evet.
Hedef Denizli içinde, Tekirdağ içinde, Samsun içinde, Konya içinde, Mersin içinde, Osmaniye içinde, Diyarbakır içinde, Hakkari içinde geçerli olacak bir yerel yönetimler reformunu birlikte yapmak.
Peki. Peki, çok sağ olun. Çok teşekkürler programımıza katıldığınız için. Siz katılıyor musunuz hedefiniz?
Tabii yani bu son Nihat Bey'in söylemiş oldukları çok önemli.
Evet.
Yani onun için diyorum zaten burada tek bir gerçek, tek bir doğru diye bir şey yok. Yani mesela işte kültürel olan var. Yani ben kültürel olarak benim bu bölgemde paylaştığım, buradaki insan paylaştığım bir şey var. Burası bir havza. Yani ekolojik bir havza. Çevresiyle, ormanı, ağacı, akarsuyla bir anlamlı bir bütün burası. Burası aynı zamanda bir idari birim. Yani yönetim kapasitesinin geliştirilmesi gereken bir yer.
Evet.
Dolayısıyla bunları aynı anda düşünmemiz gerekiyor galiba. Tabii ki bir belde bütün memleketi esir almamalı. Örneğin yaptığı bir takım şeylerle, aldığı kararlarla.
Evet. Şimdi tamam, son artık bir şey söyleyeyim size. Siz katılıyor musunuz bilmiyorum ama Kürt sorununu tamam, tek Kürt sorununu çözümde bunu görmemek lazım dedi Nihat Bey ama ya Türkiye'nin en önemli sorunlarından bir tanesi bu. Eğer Kürt sorununun çözümüne yol gösterici veya kolaylaştırıcı olacaksa yani bu oldukça önemli değil mi? En önemli paydalardan bir tanesi olmaz mı?
Tabii tabii. Yani yerel yönetimde yapacağınız mümkün olduğu kadar ideal, yani mümkün olduğu kadar iyi bir reform çalışması Kürt sorunu çözümünde de inanılmaz adım atılmasını sağlayacaktır.
Evet.
Yani şöyle diyeyim, işte resmi dil, ana dil.
Evet.
Kimse resmi dilin ortadan kaldırması falan söylemiyor. Her tarafta Türkçe konuşulacak, yazılacak. İşte mahkemesinde şurada. Ama bir takım yerel özelliklerde benim kendimi anlatabilmem için ana dilim daha etkiliyse, daha verimliyse ben onu kullanmak istiyorum. Oranın, o şehrin, o bölgenin hafızası varsa ben onun akarsularını kendi dilimde o adı kullanmak istiyorum. Biliyoruz işte Cumhuriyet tarihi, merkezi devlet binlerce, on binlerce ismi silip yerine başka uyduruk bir sürü isim koydu.
Geçtiğimiz günlerde daha yeni haberi çıktı mahkeme 19 tane parkın adı.
Hala sürekli işte yani
Evet.
böyle bir sürü şeyler var. Dolayısıyla bırakalım da insanlar kendileri karar versin. Bu üstelik ulusal çıkarlarımız, ulusal bütünlüğümüz falan zarar veren bir şey değil.
Yani o sadece oradaki insanın kendilerini anlatabilmeleri. Aynı akarsu konusunda atıyorum birisinin HES barajı yapmasına karşı oradaki köylülerin karar vermesi gibi bir şey. Enerji ihtiyacınız var. Dolayısıyla ben senin şeyine, köyüne gelip bir takım santraller, şunlar bunlar koyuyorum. İyi, peki hadi ihtiyacımız var. O insanları sormak gerekmiyor mu önce? İlk önce o insanların kararını, fikrini de alabileceğimiz, onlarla bir tür mutabakat, bir tür muhabbet olabilecek belki, bir diyalog olabilecek şekilde bir yerel yönetim anlayışı kurmak gerekiyor.
Yani yerel yönetimlerin güçlendirilmesi toplumun daha interaktif şekilde katılımını sağlar diyorsunuz. Evet.
Mesela bir şey de hemen eklemişti.
Son artık cümle.
Muhtemelen Nihat Bey'in kastettiği şey neydi bilmiyorum. Benim aklıma şey geldi. İşte Zeytinburnu Belediyesi sınırları içinde dikilen kocaman kocaman kuleler örneğin. Ya şimdi İstanbul denen inanılmaz dünyanın muhteşem şehirlerinden biri en basit ifadesiyle olan Ayasofya, Sultanahmet, işte muhteşem bir görüntüsü var onun.
Evet.
Sırf görüntü de mesele, mesele görüntü değil. Sırf imaj meselesi değil. Ama bir şehir bir hafızadır, bir kültürümüzdür. Biz İstanbullular bu şehirle bir diyalogumuz var. Bir belediye yerel adına karar veriyor ve 3 tane gökdelen dikiyor oraya ya da 2 tane neyse işte kocaman kocaman ucube bir takım binalar dikiyor. Bu, kim verdi bunu? Yerel verdi diye benim İstanbul'uma niye, hangi hakla böyle bir şey yapıyor?
Peki. Peki.
Dolayısıyla galiba orada bir karar sahibi olmamız gerekiyor İstanbul olarak da.
Çok sağ olun, çok teşekkürler programımıza katıldığınız için. Yerel yönetim reformundan bahsettik bu programda. Doçent Doktor Ferhat Kentel konuğumuzdu. AK Parti Denizli Milletvekili Nihat Zeybekçi ise telefon hattımızdaydı. 15.35'te tekrar karşınızda olacağız. Hoşçakalın.